Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Havvayla Örgü Sanatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hanımlar, ben çantamı yapıp bitirmiştim. Şöyle çiçeklerin yapımını bir sonraki videoda anlatacağım demiştim hanımlar. Şimdi çiçeklerimizin yapımını anlatmaya çalışacağım. Şimdi hanımlar, çiçeklerimiz için şöyle bir tane kasnağım var. Bir, bir önceki videomda da belirtmiştim. Biz bunu kendimiz yaptık ama bunun aynısından plastik olarak bütün tuhafiyelerde satılıyor. Oralardan temin edebilirsiniz. Şimdi yine kağıt ip kullanıyorum. Çantamı kağıt iple ördüğüm için hemen şöyle bir düğüm yaptım. Bakın şurada bir çiviye işaret hemen bağladım. Çivilerimiz toplamda on iki tane çivi var. on iki tane çivinin altıncısına düğüm olarak bağladım. Hemen ipimi alıyorum. Karşısındaki altıncı çiviye şöyle geldim. Doladım. Karşı yöne doğru geçtim. Bir. Aşağıya geldim. Tekrar çiviye doladım. Karşı yöne geldim. iki. iki defa dolamış oldum. Üçüncüyü tekrar aynı çiviye dolamadan saat yönüne doğru bakın şuradaki çiviye geliyorum. Şöyle doladım. Hemen bunun karşısındaki bakın burada çiviye doladım. Tekrar aynı çiviye doladım. Geldim, doladım. iki oldu. Bakın üçüncüyü tekrar bir sonraki çiviye geçiriyorum. Hemen karşı yönündeki çiviye geldim. Doladım. Tekrar aynı çiviye. Karşı çiviye geldi. iki oldu. Bakın üçüncüyü gelince hemen bu bir sonraki çiviye geçiyorum. Doladım. Karşıdaki bir sonraki çiviye geçirdim. Aynı çiviye tekrar ikinciyi doladım. Şöyle bakın. Doladım. bir, iki, evet. Hemen bir sonraki çiviye geçtim. Karşı yöndeki çiviye doladım. Aynı çiviye geldim. Bir kere daha doladım. Şöyle iki yapmış oldum. Bir sonraki çiviye geçiş yapıyorum. Bir sonraki çiviye geçiş yaptım. Karşı yöndekine geçiş yaptım ve tekrardan şöyle bir şöyle dolaştı hanımlar, bir dakika. Devam ediyoruz. Aynı çividen son çivi zaten. Şöyle bakın. Geldik. Bir defa doladım. Şöyle üçüncüyü geldim ve şöyle ortada tutuyorum. İğneme ipimi geçiriyorum. Şöyle bakın. Buradaki ipimi biraz uzun bırakarak kırdım. İğneme geçirdim. Şimdi burada şöyle şu ipimiz, bakın şu gelen ipimizi şöyle baş parmağımızla şurada böyle sabit bir tutalım. Hemen şu ara boşluk var ya bakın. Hemen şu ara boşluktan aşağıya bir iğnemi geçiriyorum.
Şöyle aşağı doğru iğnemi aldım. Hemen bakın hanımlar, buna çok dikkat edin. Şu çivide sardığımız var ya, bu sardığımızla şuradaki sarılanın ara boşluğundan alttan yukarı iğnemi geçiriyorum. Aldım. Yukarıya doğru çekiyorum. Hemen sola doğru ki aynı boşluktan, şu yandaki hemen şuradan boşluktan aşağıya doğru alıyorum. Şöyle bakın, bir tane imlek tutturmuş oldum. Hemen burada yine şöyle kaymasın. Burada hemen bakın bunu yaptık. Sağdakinin şu şöyle yapın ara boşluk. Şu ikisinin ara boşluğundan aşağıdan iğnemi geçireceğim. Şöyle aşağıdan iğneyi geçirdim. Kendime doğru çektim. İyicene sıkıca. Tekrar şu yaptığımız imleklerin, bak bu yapılmamış, bu yapılmış olan ikisinin ara boşluğundan tekrar aşağıya alıyorum. İyicene sıkıyorum. Şöyle bakın, sabitledim. Tekrar ne yapıyoruz? Sağ, sağa doğru şu ikisinin ara boşluğundan alttan iğnemi çıkaracağım. Şunu şöyle imleklerimizi şöyle parmağımıza tutarsak, bakın şunu da şöyle kasnağı biz kendimiz yaptık hanımlar. O yüzden böyle, yani satın alacağınız kasnaklarda e, bu aralarla uğraşmıyorsunuz. Şimdi alttan tekrar ikisinin arasından şöyle iğnemi geçiriyorum. Ve tekrar hemen şu soldaki aradan aşağıya iniş yaptım. Şöyle göstereyim bakın. Ortasını toparlamış oluyoruz. Şöyle pardon. Şöyle alttan tekrardan sağ taraftan geçiş yaptım. Şöyle geçirdim iğnemi yukarı doğru çektim. Tekrar sola doğru ki boşluktan aşağı doğru iniş yaptım. Şöyle. Tekrar soldan bakın hanımlar, görüyor musunuz? Şu ipim şu tarafta kalmış gibi. Bunu iyicene bunun kendisi, bak buna bu ip buraya ait olduğu için şöyle ona doğru alıp sonra ipinizi geçirin. Şöyle aldım. Ara boşluktan iğnemi geçirdim. Ara boşluktan iğnemi yukarıya doğru geçirdim. Tekrar sol boşluktan aşağıya doğru.
Şöyle. Bu şekil hanımlar bütün hepsini yapıyoruz. Şurada bakın yanlış yapmışım. Şu çivinin içinde kalması gerekiyormuş. Şu ipim şu tarafında olması gerekiyormuş. Buna çok dikkat edin hanımlar. Bunu sararken dikkat etmemişim. Mesela şu çivinin öte tarafında kalması gerekiyor ki ben ilmeğimi rahatça alabileyim. Onun için zorlanıyorum biraz. Evet, şimdi bu tarafa aldım. Görememişim, onu atlamışım. Şöyle tuttum. Tekrardan alttan iğnemi geçirdim. Şimdi yine bu aradan yukarıya, şu aradan aşağıya. Çok basit hanımlar aslında. Kamera karşısında işte biraz kameraya tutturmak için zorlanıyoruz. Bakın bütün hepsini yaptık. Tekrar şu ilk yaptığımdan geçiş yapıyorum. Araya tekrar şöyle bir geçiş yaptım. Şurası biraz daha sağlam dursun diye hanımlar. Açılma olmasın. Evet. Bu şekil yaptık. Bunu böyle yaptıktan sonra şu çivilerden her birini çıkaracağız hanımlar. Bakın şöyle. Şöyle zaten bir iki tane çıkardığınızda gerisi kolaylıkla geliyor hanımlar. Şöyle. Makas yardımıyla da çıkarabilirsiniz. Elinizle de çıkarabilirsiniz. Şöyle. Çivilerden hepsini çıkaralım.
Çiçeğimizi yapmış olduk. Çiçeğimizin ortasına da hanımlar bir tane inci koyacağız. Hemen şurada incilerim vardı. Şu ipimizi bir sabitleyelim hanımlar. İşimiz bitti. Bakın bir tane ipimizi uzun koymuştuk ilk başlarken, düğüm atarken. Ki bu diktiğimiz ipi de şuradan şöyle bir tane geçirip düğüm atalım. Bu iplerle çantamıza bağlayacağız hanımlar. İster bağlayın, ister dikin, artık nasıl isterseniz hanımlar, nasıl kolayınıza gelirse. Ben önce bağladım böyle iplerle çantama geçirerek, zaten videoda da görürsünüz, çantanın anlatım videosunda da görürsünüz. Bağladım. Ondan sonra da iğneyle e, daha da sıkı diktim, hani daha sağlam olsun diye. Şöyle. Bakın şu şekilde çiçeğimiz oldu. Hemen şuraya e, boncuğunu takacağım. Hanımlar ben boncuğumu şöyle bakın bir tane inci yapıştırdım. Siz iste, ben şöyle inci kullandım. Bakın şöyle arkasında göstereyim. Şöyle düz geliyor. Tuhaf yerlerde var. İsterseniz normal delikli inciyle de kullanabilirsiniz. Yani ortaya dikebilirsiniz. Hemen şöyle yapıştırıcımı şuraya bir miktar döküyorum. Çok az bir şey sürdüm. Bakın şöyle çok az bir şey. Hemen buradan boncuğumu alıyorum. Üzerine koyuyorum. Ellerinize dikkat edin hanımlar. Yapıştırıcı çok kuvvetli bir yapıştırıcı. Hemen donuyor. Şöyle. Çantamı bir önceki videoda anlatmıştım. Çiçek yapımını da anlattım. Nasıl çantanın üzerine geçirileniyor çantada anlatmıştım. Allah'a emanet olun. Kanalımı izlemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.